Musa'nın eshabı Musa peygambere dediler ki, ya Musa, Allah'ı davet ediyoruz. Bir ziyafet edelim, Allah gelsin ziyafete. Sen Allah'la konuşuyorsun. Musa peygamber susun dedi, Allah yemez içmez. Ne beyinsiz adamlarsınız dedi. Yemek içmek kullara mahsustur dedi. Allah bunlardan münezzehtir dedi. Ve Tur'a gittiği vakitte Cenab-ı Hak dedi ki Musa peygambere, kullarım beni davet etti. Bana niçin o davete haber vermiyorsun? Dedi ya Rabbi sen her şeyi bilen sensin. Semada artta ne varsa her şeyi bilen ve gören sensin, işiten sensin dedi. Yemekten içmekten münezzehsin. Yaşlanmazsın, daima haysın, kayyumsun. Evlattan, ayalden münezzehsin. Uyumazsın. Her şeye kadir sensin. Kalbimi de biliyorsun, ben haya ettim bunu sana söylemeye, zat-ı ilahiyene söylemeye haya ettim. Söyle kullarıma cuma akşamı onlara ziyafete geleceğim. Geldi kavmine haber verdi. Hazırlanın dedi. Ziyafete davetiniz, Allah gelecek ziyafetinizi hazırlayın hadi. Ve o akşam bütün kavim bayram yaptılar. Pilavlar, zerdeler, yemekler, alalarını etler pişirdiler. Herkes yeni elbiselerini giydi, tıraş oldular, tarandılar. Tabii davetleri Allah, ziyafete geliyor. Fakat o aralık herkes yollara bakıyor böyle. O vakit bir fakir çıka geldi. Ya Musa açım dedi. Beni doyur dedi. Canım senin açlığın şimdi mevzu basma, Allah gelecek ziyafete. Hadi git su getir, sen de yardım et dedi şeylere. Sen de yardım olsun dedi, Allah geliyor dedi ziyafete. Onun eline bir kap verdi, suya gönderdi onu. O suyu aldı geldi, dedi ki ya Musa ben susuzum, bana su ver. Dayanamıyorum açlıktan dedi, şu yemeklerden bana yedir. De, neyi anlamaz adamsın, Allah gelecek ziyafete, sen şimdi ziyafete oturamazsın evvela dedi. Epey vakit geçmişti, ortalık kararmıştı, gelen giden yoktu o adamdan başka. Ve münakaşa çıktı kavim arasında. Geldiler Peygamber Musa peygambere. Bu kadar masraf yaptırdın ziyafetin, hani Allah gelecek gelmedi. Ve münakaşa büyüdü, birbirlerine girdi halk. Musa peygamber mahcup oldu. Çünkü Allah gelmemiş diyor. O asabiyetle Tur'a gitti. Ya Rabbi gelecektin gelmedin. Geldim dedi. Açım dedim, beni suya gönderdin. Susuzum dedin, çeşmeye gönderdin. Ve dedi ki işte eğer o fakiri doyursaydın beni doyurmuş olacaktın. Onu sulasaydın beni sulamış olacaktın. Ben de yemek içmekten münezzehim. Açları doyurursan beni doyurmuş olursun. O vakit anladı ki fakirlere yapacağım yardımı Hakk'a yapıyorsun, Allah'a yapıyorsun.